Evet, selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili teraziler. Nasılsınız? Sizden önce bir çalışma yaptım. Tabii kendimle ilgili akış da öyle gerçekleşti. Sonra dedim ki birazdan ben terazileri çekecektim. Bu mayışmış halimle nasıl çekeceğim diye. Sonra birden şöyle hissettim. Sizleri çok güzel bir ay bekliyor. Öyle akışta öyle geldi içimden. Huzur dolu, böyle meditasyon dolu, iyilik dolu, insanlık dolu. Karşınıza hep böyle iyi insanlar çıkacağını, size hayatla ilgili bazı kaçırdığınız noktaları hatırlatacağını hissettim. Biliyorsunuz fincan bahanedir, hislerdir önemli olan. Böyle böyle konuşmak geldi içimden. Onları da söyleyeyim dedim. Sizler dileğinizi tutun. Ben de şöyle fincanı bir kaldırayım ve çok zor açıldı. Evet. Bu da ne demek biliyorsunuz. Dilekleriniz gerçekleşecek demektir. Hani öyle söyleyelim, öyle olsun, öyle akışta gerçekleşsin. Evet. Hayatınızda böyle size sık sık haber getiren, haber uçuran mı diyeyim artık, haberleri böyle yenileyen birileri biraz bunu arttıracaklar gibi. Ve siz de size dedikodu yapan, yani sizinle dedikodu yapmak isteyen birileri var. Böyle çok bunu böyle çok pekiştirerek yapmaya başlamışlar. Yani bu dedikodu alışkanlığa dönüşmüş ve siz kıramadığınız için, dinlediğiniz için siz de buna ortak olmuşsunuz. Buna bir dikkat etmeniz için uyaracağım. Siz güzellikler insanısınız. Dinleyerek kendinize zarar vermeyin. Bakın her yerde kuşlar, kuş, kuş, evler, kuşlar. Bana o kadar çok haberler, haber uçuranlar. Bir de şöyle söyleyeyim. Bu haberler yani dedikodu niteliğinde de olabilir, müjde niteliğinde de olabilir. Tüm gördüğümüz bu tür şeyleri ona yormak istemediğim için önemli olan hislerdir burada. His olarak da böyle hem de çok büyük bir şeyi taşıyorlar. Bak çok büyük bir balığı taşıyorlar. Bu da sana bir işin müjdesi. Bir sürü böyle görüyorsun değil mi? Bak sana doğru gelen şeylere bak. Bak gelen, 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 gelen artık yani ağzım yoruldu söylemekten bu lafı. Bir sürü, bir sürü nasip, kısmet, bolluk, bereket. Aynı zamanda da bir insan bir işi yapmadan önce ne yapar? Düşünür değil mi? Der ki bakayım iyi mi, hayırlı mı, benim için doğru mu, ailem için doğru mu? Biraz böyle gözden geçir çünkü birdenbire böyle bolluğun, bereketin akışına şaşırabilirsin. E, tedirgin de olabilirsin. Yanlış da anlayabilirsin. Acaba doğru mu yapıyorum? Doğruyu yanlış olarak algılayabilirsin. Yanlışı doğru olarak algılayabilirsin.
Daha böyle ferahlayacaksın. Yalnız çok böyle tam böyle iyi hissettiğin zamanlarda, kendini çok iyi hissettiğin anlarda içine kuşku düşürme kendi kendine, tamam mı? Böyle kendi kendine çok mutlu oldum, mutluluğum bozulur mu, saadetim bozulur mu diye de düşünme. Hani bir şeyin altında da bir şey arama. Hani öküzün altında buzağı arama. <laughs> Bir mutluluğunu bozacaklarmış gibi de düşünme ki onu çekme, olur mu? Çünkü gerek yok. Hayatındaki kişiyle biraz inatlaşabilirsin, didişebilirsin. Bu didişmeler, bu inatlaşmaları inatla sürdürmeye devam edeceğin gözüküyor benim nazarımda. Bu da başarının getirdiği bir inatlaşma. Yani sen artık başarabildiğini göreceksin hayatta. Sana bir şeylerin geldiğini göreceksin. O yüzden diyorum ki hani fırsatlar ayağına geliyor. Sen de bunları değerlendirebilirsin de uygun değerlendirmeni rica edeceğim. Hani birdenbire mesela 5-6 arkadaşından birden sana mutluluk haberleri, akrabalarından yine öyle, ailenden yine fırsatlar. Sen böyle bir bocalayacaksın gibi. Hayat arkadaşın varsa ya da hayatınla ilgili bir kararın varsa, bir memleket değiştirme, bir iş değiştirme, bir yandan da başka fırsatlar gelirse arada kalıyorsun gibi geldi bana. Sanki böyle özel sektörle resmi işin arasında mı kalıyorsun? Yani böyle devlet işiyle ilgili. Bir şeyler böyle seni hep arada bırakacak. Sana hayat neyi öğretiyor biliyor musun burada? Diyor ki kararlı olmayı öğren. Hangi kararının arkasında durabileceğinin de farkına var. Yani sen birinden bir haber geldi. Huu, çok güzel, o daha iyi bir fırsat diye elindekini bırakacak mısın? Bırakman gerekiyor mu? Hayırlı mı? Yepyeni bir rüzgara kapılmak mı hayırlı? Bunları zaten kendin akışta kalbinin sesini dinleyeceksin. Ne demiştik? Hafif geleni seç. Ruhuna, bedenine, kalbine hafif geleni seç. Bir yere gidip alışveriş yaptığımız zaman herhangi bir işte diyelim ki kıyafete dokunduğun zaman sana ne kadar huzurlu hissettiriyorsa onu alıyorsun ya. İşte hayattaki aldığın kararlar da nasıl geliyor onun için öyle gözlemle, öyle karar ver. Yani öyle bazen mantık devreye girmeli evet ama ruhun istemediği şey çok zordur. Bu ilişkilerde böyledir. Düşünsene istemeden evlenen bir kişi ömür boyu acı çeker, işkence çeker, mutsuz olur. Mutsuz çocuklar büyütür, mutsuz bir hayat arkadaşı vardır, kendi de mutsuzdur, aile bireyleri mutsuzdur, çevre mutsuzdur. Böyle görürüz ya sokaklarda çok suratsız, sanki yani böyle yaşarken ölmüş ama bu insan hep böyleymiştir, tamam mı? Duyarız mesela hep oldum olası o insanın suratı öyledir. Yani mutsuzluk akar yüzünden, böyle gözlerinden Acı akar. Ama çünkü o kadar mutsuz bir hayat yaşamıştır ki, kelimelerime bak, ama çünkü <laughs> nasıl bir ifade ediş şekliyse. Bunu niye söyledim biliyor musunuz? Akışta gerçekleşti bu cümleler. Demek ki hayat sana diyor ki mutlu olduğun şeyi seçtin ya bugüne kadar bir ikiz şey terazi olarak. Teraziler sevgi insanıdır. Mutlu olduğu yerde kalır. O yüzden sen bundan sonraki süreçte de neysen o ol diyor sana sistem. Diyor ki sen ne olduysan, nasıl mutlu olduysan öyle olmaya devam et. Ansızın böyle habersiz misafirin var iki tane. Çok ne derler böyle tatlış mı desem, iyi mi desem, tatlı tatlı insanlar. Onlara sen de onlarla güzel enerji alışverişi gerçekleşecek. Mutlu olacaksın. Önce bir istemeyecek gibisin ama sonrasında alışacaksın ve mutlu olacaksın. İyi ki gelmişler, iyi ki hayatımı değiştirmişler. Hediyeleri nelerdir diyeceksin. Ve bir 7 rakamı görüyorum birkaç yerde birden. 5 gördüm, 7 gördüm, 2. Yani senin hayatında bir şeyler böyle taşlar yerinden oynamaya başlamış. Dediğim gibi gelen fırsatlar, teklifler, hayatındaki değişiklikler aslında senin hayatının bir şekilde değişmesi gerektiğini sana gösteriyor. Diyor ki yani artık bak diyor, yer yerinden oynuyor, taşlar yerinden oynuyor. Sen bir şekilde şu tabaktakini düşürmek istedim biliyor musunuz? Ben de inatlaştım. Sizin inadınız bana geçti. Ben <laughs> çoğu zaman sakinimdir ama burada böyle tabağa kırasım geldi. Niye bilmiyorum. Demek ki istediğin şeyi böyle alana kadar inatlaşacaksın. Başarma hırsı saracak seni. Çok güzel. Yuvanı yapmaya başlıyorsun. Bu bekarsan yavaş yavaş böyle alışverişler, ev alma. Bana daha çok böyle evle ilgili yatırım hissi de geldi. Ama böyle nasıl hani kuşlar böyle gagalarında o tek tek o ağaç dallarını taşıyıp ev yapar, yuva yapar ya. Aynen öyle hissettirdiniz bana. Çok duygulandırdı bu benim. Fincanın başından beri kuş diyorum. Fincanın başından beri güzel şeyler konuşuyoruz. Kuşların o özgürlüğünü istiyorsunuz. Aynı zamanda da yuva sıcaklığı istiyorsunuz. Bu çok güzel, böyle kalbime böyle sobanın başında oturup çıtır çıtır sobanın sesini, mis gibi huzur, böyle anlatılmaz kelimeler var dilimin ucunda. İfade edemiyorum. Çok güzel bir fincandı. Ben teşekkür ediyorum enerjinizden ötürü. Tabak da güzel. Mutluluk gelecek ama bakın fincanın içinde de burada da sinirli suratlar var. Çok normaldir. Herkesi alıp kabul edin. Herkesi olduğu gibi kabul edeceksin ve etmek zorunda kalacaksın. Etmezsen Sıkıntı olur. Yani sana burada tabak şöyle bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki hayatındaki sinirli insanları öyle kabul et. Sen kendine dön bak diyecek. Eğer eşin sinirliyse, çocukların sinirliyse, ailen sinirliyse kabul edeceksin, inatlaşmayacaksın, o tabakları kırmayacaksın, bağırıp çağırmayacaksın diyor sistem sana. Bunları hissettiğim için söylüyorum, bana kırılmayın. Çünkü bazen böyle çok sabırlı olup birden çıldırabilirsiniz. Onun için de uyarayım. Çünkü bak sinirli suratlar senin üzerine üzerine gelebilir. Hani fincanda hep toz pembe şeyler konuşmuyoruz. Burada da uyarmak zorundayım. Bazıları şey yazıyor mesela. Her şeyi doğru söyle. Ne hissediyorsan söyle. Söylüyorum. Sonra da öf negatif bir şeyler söyledin. Onu da duyuyorum. Ne yapayım? Ne geliyorsa onu konuşuyoruz. Çok güzel bir ay geçirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.